Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerlerimize olsun. Temmuz'un üçüncü haftasındayız. Arılarımızı e, yukarıki bölgelere taşımaya başladık. Şimdi yaklaşık olarak Haziran'ın yirmisinden sonra havalar bozuk. Bunu bundan önceki videomda bahsetmiştim. E, bir gün hava açıyor, aslında açmıyor. Hava yağmur yağmıyor. İki gün yağıyor. İki gün yağmıyor. Üçüncü gün yağıyor. Ee, dışarıda bal var. Polen bal var. Polen demeyelim ya, bal var. Güzel bir bal var hatta. Ee, böyle olunca arı çıkıyor dışarı, getirdiğini o iki gün içerisinde tüketiyor. Ee, böyle olunca arının psikolojisi bozuluyor, ana arının. Şimdi yumurtaya gitsin mi gitmesin mi şaşırması var. E, diğer bir husus, her sene yaşadığımız kestane zamandaki ana arının yumurta mama sorunu burada birleşince arılarımızın nüfusları azalmaya başladı.
Bakalım işte.
Biz de bundan dolayı kestane bölgesinden arımızı uzaklaştırıp böyle yüksek yerlere çıkardık. Daha önceden zaten orayı hazırladığımı söylemiştim. Burada da durum aynı. Gördüğünüz gibi hava bozuk, sis var. Ee, ayın yirmi beşinden sonra hani hava durumlarımıza baktığımız zaman günlükte güneşin geleceği söyleniyor. İnşallah gelir. Çünkü buradaki arılarımızın toparlamasını istiyoruz. Artık biz baldan vazgeçtik. En azından arılarımızın durumunun iyi olmasını bekliyoruz. Ha, bal var, yok değil. Hava açtığı zaman çok harika bir şekilde bal geliyor. Şimdi çok güzel. Çünkü buralarda henüz e, buranın rakımı yaklaşık olarak bin dört yüz bin beş yüz metre civarında olduğundan dolayı beyaz kumar açtı. Kestaneler yeni açıyor, ıhlamurlar yeni açıyor. Hava açsa arılarımız çok güzel kendini geliştirecek ve de bal alacağız. Şimdi e, balı pek ummuyorum çünkü hani bu sene balın fiyatı ne olduğunu bilmiyorum ama e, üç yüz elli dört yüz civarında bahsediyorlar. E, ondan da alacağımız bal zaten bir kovandan alacağımız balın maksimum altı yedi kilodur. Çünkü o kadar dediğimiz gibi havaların kötü olmasından dolayı iyi bir bal dönemimiz geçmeyecek büyük ihtimalle, görünen bu. Bundan dolayı arıları bölüp, yani güçlü bir şekilde folari akışı olduğunda arıları böleceğiz. Elimizdeki arı mevcudunu artıracağız. Yaklaşık olarak ben buradan işte yaklaşık olarak yetmiş seksen tane arıdan ben yirmi tane arı yapsam, geçen sene iki bin beş yüz liraya sattık arıyı. Yani pardon, bu sene iki bin beş yüz liraya sattık. En azından e, masraflarımızı çıkarmış oluruz. Hani biliyorsunuz son zamanlardaki Aşırı şekilde artan şeker fiyatlarından dolayı arılarımızı ne, nasıl besleyeceğimize şaşırdık. Çünkü bal sağdıktan sonra bu arılarımızı bir şekilde beslememiz lazım. Böyle bir durum da var. Bundan dolayı arıları buraya getirdik, aşağıdaki arıları, zayıf olanları ve burada bunları güçlendirip bölme yapacağız. Çünkü başka türlü e, hani her ne kadar bu işi seviyorsak da sevdiğimiz ve hobi olarak yaptığımız işten de bir ticari kazanç elde etmemiz gerekiyor. Bundan dolayı böyle bir şey düşündük. Ee, bakalım durum ne olacak? Şu anki durum bu. İnşallah e, beklediğimiz hava açar ve bu durumu düzeltiriz. Birçok arkadaşımızın da aynı durum söz konusu. Onlar da arıların nüfustan azaldığını, hatta arkadaşım, e, arkadaşlarla konuştuğumuz zaman, muhabbet ettiğimiz arıcı arkadaşlar çoğu e, ana arılarını değiştirdiğini sö- söyledi. Yani ana arını değiştirmenin bir faydası olacağını sanmıyorum. Çünkü mevsimsel bir sorun var. Bundan dolayı e, ne olacağını da bilemiyoruz. Yani takdir Allah'ın, kaderimizde ne yazılmışsa o olur. Bundan dolayı yapacak bir şey de yok. Ee, İnşallah e, haftaya havalar düzelir ve arılarımız da kendini toparlar. Şu anda olan bu. İlerleyen videolarımıza görüşmek üzere. Tekrardan Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerlerimize olsun.